Efendim son bir haftada bina denetimi isteyenlerin sayısı ikiye katlandı. Üstelik talep edenlerin çoğu yeni binalarda oturanlar. Bunu biz söylemiyoruz. doksan dokuz depreminden hemen sonra kurulan bir laboratuvarın sorumlusu Menekşe Perdi söylüyor. Üstelik öyle yoğun çalışıyorlar ki karot örnekleri incelemeye yetişemiyorlar.
Kadıköylü korkuyor mu?
Yeni yapılardaki vatandaşların korkusu biraz daha fazla.
İstanbullu korkuyor. Herkes diken üstünde. Ancak şaşırtıcı olan yeni binalarda oturanların daha çok korkuyor olması. Burası Kadıköy Belediyesi'ne bağlı beton zemin laboratuvarı. Son büyük depremin hemen ardından buraya başvurularda yüzde doksan dokuz oranında arttı. Yani Kadıköylüler yeni oturdukları yapılardan bile endişe duyuyor.
Hemen hemen bütün yeni yapılardaki vatandaşlar geliyor bize. Yani yüzde doksan dokuzluk bir yoğunluğumuz var şu anda.
Son bir haftada.
Son bir haftada, evet.
Deprem bölgesinde yıkılan bir evin betonundan kozalak bile çıktı. İşte bu denetimsizlik binlerce cana mal oldu. Yıllarca şans eseri ayakta duran ve betonundan deniz kabukları çıkan yapıysa deprem bölgesinde değil, İstanbul'daydı.
C altıya tekabül etti dayanımı bunun da.
C altı ne demek hocam?
Yani bunun dayanımı ve taşıma gücünün zayıf olduğunu gösterir.
Laboratuvar sorumlusu Menekşe Perdi uyarıyor. Sadece betona bakarak karar verilmez ama bina hakkında önemli bilgi sahibi olunur.
Donatılarına bakarak evet bu yapı riskli veya risksiz diyebiliyoruz.
Kat malikinin başvurusuyla başlıyor süreç ve bu artık son rapor kabul ediliyor. Dönüş yok.
Tabii bu yasanın yasal yükümlülükleri var.
Tüm bu incelemelerin ardından binanız riskli çıkarsa artık binayı tahliye etmeniz gerekiyor.
Yeni yapılardan, daha doğrusu inşaatlardan aldığımız bir temel betonun kırımını yapacağız beraber. Bakın değerler çıkacak. Öngörülen beton dayanımı C otuz. İstediğimiz ortalama değer otuz dokuz olması yeterli bizim için. Gerilmesini otuz dokuz megapascal gördüğümüz an tamam, projesini sağlıyor, betonda sorun yok, diğer kata devam edilebilir diyoruz.
Şu anda yukarı olarak çıkıyor gerilme.
Bakın yükselmeye başladı. otuz için gerilmesinin otuz dokuz olması yeterli. Minimumda otuz dördün altına düşmemesi gerekiyor. Ortalama otuz dokuz. Alt sınırı geçti şu anda. Evet, ortalamayı da geçti ve biz bu betona uygun bir beton diyoruz. Evet, burada kırıldı artık. Şimdi maksimum kırılma bakın kırk dört nokta yirmi sekiz çok ideal bir beton.
Şu anda bu örnek nereden alınmış bir örnek?
beş yaşındaki bir yapıdan alınmış bir numune örneği. Orada kaç tonluk bir baskı var Volkan? doksan dokuz ton. Şimdi burada doksan dokuz tonda kırıldı beton. Şimdi buradaki tonajına da bakacağız.
Şu anda ufak parçalar dökülmeye başlandı.
Parçalanmaya başladı. Evet, evet. Evet, şu anda kırıldı bakın. İçini de açıp baktığımızda Volkan, şunu bir şeyle, çekiçle bir, yani aradaki farkı görmeniz açısından, yani onu çekiçle kırmamız çok zor. Ama bunu hemen çok bir iki darbede kırabiliyorsunuz. Evet. Hı hı. Hemen parçalandı. Görüyor musunuz?
Bu inceleme aşamasında sınıfta kaldı diyebilir miyiz?
Evet, evet.
Görevlilere göre güvende olmanın, güvende hissetmenin tek yolu denetim.
Yeni yapılarda e, teknik şartnamesine uygun yapılmış ve denetlenmiş yapılardan korkulmaması gerekiyor.